Hocam, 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 hocam dolapta hiçbir şey kalmamış, hadi. Alışveriş yapalım hadi.
Acılar. Arkadaşlar selamlar. Sabah enerji ihtiyacımızı karşılamak istiyoruz. Sabah kahvaltısında yulaf tercihimiz olabilir. Çünkü yulaf kana birden karışmaz. Yavaş yavaş karışır. Lifli gıda olduğu için geç parçalanır. Kan şekerini hızlı yükseltmediği için vücudumuz yüksek şeker almadığı için yağı da enerji olarak kullanabilir. O yüzden sabah kahvaltılarına yulafla başlarız. Yulaf kana yavaş yavaş karışır. Yavaş karıştığı için yağ yakımına da yardımcı olur. Ve kaslarımız az az da olsa gün içinde karbonhidrat ihtiyacını karşılamış olur. O yüzden sabahları lifli gıdalardan başlayacağız. Yulaf yiyeceğiz.
Yerken çok mutlu oldum yumurta. Yumurta vücutta 21 tane temel amino asidi içinde barındıran en özel gıda. 21 tane temel amino asitin bir araya gelmesiyle protein oluşuyor. Proteinler de bir araya gelince ne oluşuyor? Kas dokularının inşası için lazım olan ekipman oluşuyor. O yüzden sabah uyandığınız zaman amino asit depolarınızı doldurun. En iyisi yumurtadandır. Saygılar. Bu kahvaltının yanına sindirim kolaylaşsın, sağlıklı yağ ihtiyacımızı karşılayalım diye avokado ekleyebilirim. Aynen mantıklı. Yumurta, avokado, yulaf. İki tane alayım. Hadi bakalım. Öğlen yemeğine ihtiyacım var. Yani kahvaltıdan 3-4 saat sonra yemek yemeye ihtiyacım var. Protein en yüksek nedir? Gıdalarda şu an hindi. O yüzden öğle yemeği için hindi. Hindideki protein daha yağsız ve tavuktan daha yüksek. Ve insan vücudunda en etkin bileşenlere sahip. Pirinç lazım bize değil mi? Pirinç mi lazım? Bulgur, siyez. Gel bak buldum solda. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ne yesem? Dur. Düşük şeker oranlı ne var? Düşük şeker oranlı. Kepekli pirinç buldum. Bak. Şeker 0 0 0 0 0 0. Kepekli pirinç mantıklı. Sabah. Sabah denir ama kahvaltıdan sonraki öğün için 10 numara. Oh. Başka ne ekleriz bunun yanına? Wow. Siyez bulguru. Siyez bulguru da sıfırlarda. Glisemik endeksi en düşük. Şekere dönüşme olanağı az. Definasyon sürecinde düşük yağ, tarak tarak kas istiyorsak arkadaşlar, bulkta değil de definasyonda siyez tüketeceğiz ama şu an clean bulk gittiğim için siyez almayacağım. Siyez alsaydım yulaf da almazdım sabah. Pirinç de almazdım. Siyezle giderdim hep. Ama şu an clean bulk gittiğim için clean bulk'a göre beslenmeye çalışıyorum. Ne kaldı? Sabah hindimizi aldık. Hindi protein olarak en yüksek. Ama göğüs almadım. Göğüs biraz sert, yavan, zor yiyorum ben hindiyi. Biraz but kısmını aldım. But kısmı yağlı olduğu için protein bir tık düşük ama clean bulk'ta olduğum için telafi ediyorum ama sert definasyon yapsaydım göğüs kısmını alacaktım hindinin. Şimdi bunun yanına ne ekleyebiliriz? Yumuşatması lazım. Çünkü ikisi de sert. Yanına sebze türevi. Sebzeye gidelim.
Maalesef ki sevdiğimiz şeyler çok pahalı. Ben genelde biraz yemek yerken işte hindiyi çeşitlendirmek, yanına mantar koyacağım. İthaki mantarı. Hindiyle beraber yağsız kavuracağım bunu. Tat versin birbirine. Bu bir. Başka neyle yumuşatabiliriz? Bir şey yok lan burada. Hoşuma gitmedi. Aha. Bunu deneyebilirim. Siz de deneyin. Bunu haşlarım. Güzelce haşlarız. İkiye böleriz. Limon sıkarız. Pişen hindiyle karıştırır. Mantarla beraber yeriz. Çok güzel oluyor. Yağsız, tuzsuz. Hem karaciğeri temizleyecek, hem bağırsaklarımızdaki lazım olan ihtiyaçları karşılayacak. Çünkü koyu ağır yediğin zaman lifli gıda bağırsağı şey yapar. Ne yapar? Yorar. Başka ne alacağız? Ne alacağız? Öğle yemeğini hallettik sanki. Aynen. Hindi, Brüksel lahanası, mantar, öğle yemeği. Pilava bir şey karıştırabilir miyiz? Clean Bulk'tayım ya. Pilava mısır karıştırmak istiyorum. Az miktarda. Mısırlar nerede? Gel. Baharat lazım olur mu bize? Karabiber dışında zaten baharat kullanmıyorum. Ben karabiberciyim arkadaşlar. Burada karabiber yok. Bize küsme. Aa, nereden bulacağız biz bu mısırı? Kocaman markette. Mısır. Hani mısır? Aa, şey de var. Garnitür de var. Ama yok, süt mısır. Mısırı da niye? Clean Bulk'ta olduğu için, kardiyo yaptığım için, şeker almadığım için, yediğim yemeği lezzetlendirsin diye mısır aldım. Çözülmesini bekleyin. Pişir ye. Pişecek bu. O zaman bunu pirinçle beraber pişireceğim. Pişmemiş bu. Aynen, pilav pişerken içine atacağım. Az miktar, çok değil. Pilava baskın olmasın. Başka ne lazım? Bütün yemeklere soğan tüketin. Kesinlikle. Soğandaki salgılar vücuttaki pisliği, mikrobu, her şeyi dışarı atar. Tamam, ne kaldı şimdi? Buna ne ekleyebiliriz? Tamam. Öğleyi de hallettik. Akşama gidelim. Akşam için balık. Hadi bakalım. Balık, et, balık, kelle, bunlar yenir elle. Le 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 sakine, niye gittin tütüne? Tütün senin neyine? Hasiktir git köyüne. <laughs> Balıklara bakalım. Balığa mı yatırım yapsaydık ha? Balığa <laughs> baksana her şeye. Somon 339 lira. Bir kilosu. Vay babam vay. Turna balığı. Ben çupracıyım arkadaşlar. Çupra yiyeceğim. Antrenman sonrası öğünüm için çupra alacağım da çupra yok.
Neden? Niye bize bunu yaptınız? Aa, Sarap Deniz yok. Var da balıklar hiç iyi görünmüyor. Ben beğenmedim tiplerini. O yüzden almayacağım. Akşam öğüne ton balığı yiyeceğiz. Taze balıkta iş yok bugün. Ton balığı. İşte süper fresh ton balığı klasik diyor. Hangi ton balığını yiyelim? Ton balığı light. Aynen light'ı yiyeceğim ben. İki tanesi yeter akşam öğünüm için. Bakalım protein miktarına. Şekeri sıfırmış. <laughs> Aynen. 100 gramda 20 gram protein diyor. Kaç gram bu? Şeyi düşürdüler değil mi? 160 oluyordu önceden. Net 300 gram olsa ikisi. 60 gram protein mi yapıyor? Evet. Yeter. Millet gelip bize soru soruyor. <laughs> Yumurta reyonu nerede? Bilmem ne nerede? Bana nereden bileceğim ben? Migros mu yazıyor üzerinde? Sonra cins bir şey buldum. Maş fasulyesi. Mesela ara sıra böyle karıştırırım ben. Hoşuma gider. Çok da hoşuma gider. Balığın yanına bundan koyabilirim. Maş fasulyeli bowl. Karışıkmış. Aynen. Beğendim. Bunu ara sıra öğünlere katmak lazım. Bitkisel proteinler hayvansal gibi kaslarımızla çok şey yapamıyor, iletişim kuramıyor. Hayvansallar daha hızlı iletişim kurup tamir ediyor. Bir de çok yavaş karışıyor kana proteinleri. O yüzden bunlardaki maksat bunlardaki protein almak değil, bunlardaki minerallerden faydalanmak. Benim tercihim o. <clears throat> Hem de yavan, yoğun işte yarım kilo et yiyorsun vesaire vesaire. Yoğun besliyorsun, pirinç yiyorsun, bağırsaklar yoruluyor. Bunlar da yumuşatmaya yardım ediyor. Her zaman yenmez, ara sıra. Haftada 1-2 böyle değişik şeyler ekleyebilirsiniz. Burada çeşitli şeyler var mesela. Tamam, akşam yemeği için ton balığını aldım. Ton balığının yanına akşam yemeğinde ne yiyeceğim? Beni çok yormasın, sindirimi daha kolay olsun diye ne yiyebilirim? Mecbur pirinç yiyeceğim. Pirincimizi aldık zaten. Tamam, okey. Az miktarda. Mısırımı da aldım. Ona da okey. Akşam yemeğine sebze eklemek istiyorum. Akşam yemeğine sebze ne koyabiliriz? Akşam yemeğine sebze şu an bulamıyorum. Sebze reyonuna gidip bakmak lazım. Hem beni rahatlatacak, sindirimimi kolaylaştıracak, gece beni yormayacak, şişkinlik yapmayacak. Pırasa yiyebilirim. Pırasayı seviyorum. Aynen, pırasayı güzel haşlarsak pırasayı yiyebilirim. Çok kendisi zaten pırasanın kozası var, böyle sıvı. Bağırsaklarımıza iyi geliyor. Taze soğan. Soğan da aldık. Tamam, akşam da tamam herhalde. Gelelim antrenman sonrası ne yiyeceğimize. Genelde antrenman sonrası az miktarda da olsa sürpriz gel. Ananas. Antrenman sonrası yiyeceğimiz ananas. Bromelain var. Çok hızlı şekilde karbonatı, proteini parçalar. Emilimini arttırır. Ben gelen antrenman sonrası aldığım zaman daha pump hissediyorum kendimi. Bendeki olay o. Ben bunu çok beğeniyorum. Bunu kestirmemiz lazım. Muzu da aldım. Neden aldım? Yanıma çantama koyacağım.
Öğünümü kaçırabilirim. Çünkü şey olacak, sabah kahvaltısı yaptıktan sonra şekerim 2 saat sonra çok hızlı düşüyor öğlen yemeğine kadar. Arada muz yerim. Çünkü genelde sabah kahvaltıdan birkaç saat sonra antrenmana gidiyorum. Çünkü muz kas kasılması için, pump'ın hareket antrenman için faydalı. Çaktırma, yoruldum. Oh. <laughs> Hadi gidelim. Oh. Yemek yiyecek yok. Acıktık. Sonra her yer kalabalık. Toplumca bir araya geliyoruz. Kalabalığın içinde birbirimizi hasta ediyoruz. Geçen cumartesi gittim alışveriş merkezine, bomboş. Bir önceki cumartesi çok doluydu. Çünkü birbirimize hasrettik, evlere yatmaya gittik. <laughs> Tamam, bitti, yeter. Ah. <laughs> Arabayı bulamıyoruz. Boynumuzda mikrofon var, herkes bize bakıyor. Bunlar ne yapıyor falan filan falan filan. Adam bize şeyde görevli gibi yumurta nerede diye sordu lan. Şuna bak, görevliye mi benziyor? Hadi görüşürüz.